Sen etme de. Oğlum bir dakika.
Onun avradını. Sese bak be.
Oğlum abartma bu kadar ya.
Bak kırarım kolunu ha. <laughs> Videonun başı için küçük derlemeler. Okey, videoya giriyorum. Bugün eskiden yaptığımız en iyi seti dizen kazanır video serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ekip toplandı, hepsi Şerif'ine, Vandal'ına, Phantom'ına ve bıçağına yapabilecekleri en iyi koleksiyonu dizdiler arkadaşlar. En iyi skinleri seçtiler daha doğrusu. Ve biz de bunların hepsini teker teker inceleyeceğiz ve kazanan oyuncuyu da sizler belirleyeceksiniz. Olayımız da şöyle olacak. Her oyuncu farklı ajanda olacak ve bu ajanlardan hangisinin dizdiği seti beğendiyseniz açıklama kısmının üstüne bir tane link bırakacağım. O linkten gidip oylamanızı yapabilirsiniz ve kimin kazandığını seçebilirsiniz. En sonda kazanan oyuncumuza 1850 Valorant puanı ödül takdim edeceğiz. Ve bu şekilde. Aynı zamanda şu anda da Twitch'te yayındayız arkadaşlar. Hatta Twitch chat'i bir açayım, bir selamlaşın. Bir yazın arkadaşlar, canımsız bu arada. Bir hi chat, YouTube abone olsunlar falan diye yazın da ben söylüyorum olmuyorlar vallahi, yapacak bir şey yok ya. Kanalı izleyenlerin %80'i abone olmayan kullanıcılar. Ben diyorum da olmuyorlar arkadaşlar, siz de deyin de belki like de atmıyorlar.
Vay canına.
Şimdi başlayabiliriz hazırsanız. Let's go. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, basket oynuyoruz.
Spike düştü.
Oy.
Oo, giriyor lan.
Helal lan.
Eyvallah eyvallah eyvallah.
Zaten
Atma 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 Cypher, atmayın. Kanka sen bunu nasıl oradan geçirmeyi planlıyordun abi? <laughs> Ya Harbor ya. Büşra ile başlıyorum. Sağ taraftan sola doğru.
Bak.
Çıkar göster.
Tövbe estağfirullah.
Arkadaşlar çok kısa bölüyorum. Ekipmana ihtiyacınız varsa bir de üstüne indirim istiyorsanız artık İnce Hesap sponsorluğunda Gamepower ürünlerinde EPHA kodunu kullanarak %10 indirim elde edebiliyorsunuz. Yapmanız gereken tek şey açıklamaya ve yorumlara sabitlediğim linke tıklayarak gitmek, ürünleri incelemek ve EPHA kodunu kullanarak indirim elde etmek.
Aha.
Çıkar. Telefon Phantom'ını çıkar.
Neyi çıkarayım?
At bakayım.
Bak bakalım.
İlk önce Phantom'a bakıyoruz. Şu şekil. Ya uğurluk bir tık uğurluk sence uymuş mu Büşra?
Uğurluğu ben neden koydum biliyor musun? Hani böyle o oyun falan bir şey ya, yo.
Neden? Anısı mı var? Heh.
Anlatıyorum bak. Oyunlu falan bir Phantom ya, oyun oynayabiliyorsun. O da böyle Legomsu bir şey. Oradan matchledim. Nasıl ama?
Yani fena değil. Fena değil.
Güzel mantık.
Olabilir. Ya sonuç olarak izleyicilerin beğenmesine kalmış. Ben yani yorumum herhangi bir şey değiştirmiyor.
Beğenir onlar.
Eğer dediğimiz gibi Büşra'nın kazanmasını, yani Killjoy'un kazanmasını isterseniz açıklamaya link koyacağız. Oradan oyunuzu verirsiniz ama hepsini izledikten sonra. Şimdi bir Vandal'ını ver bakalım.
Vereyim.
Okey. Vandal'a bakalım. Yani Büşra'cığım bu tuzluk ne?
30'luk mor. O da mor diye.
<laughs>
<laughs> Birlikte olsunlar diye.
Asıl rengi mi uyuşsun diye.
Evet.
Okey arkadaşlar, bir Vandal'ına da detaylıca izleyelim. Bu şekilde. Yani fena değil. Bunu da attım bir kenara. Şerifini görelim.
Bak bakalım.
Sende olmayan Şerif. At bakalım.
<laughs> Sakura. Pembeli morlu dizdim.
Pembeli morlu dizdin.
Hı hı.
Yani Büşra'cığım fena değil. Güzel. Yani buradaki renk uyumları güzel. Sakura, direkt Sakura skininin bence çizimleri gayet güzel. Okey, bu şekil. Bunu da atıyorum kenara. İzleyicilerimiz kendi yorumlarını yapacaklar zaten. Bir de bıçağına bakalım.
Bak bakalım.
Okey, şöyle bir bıçak. Tamam. Büşra'cığım teşekkür ederiz. Eğer Büşra'nın kazanmasını istiyorsanız dediğimiz gibi açıklamadaki linke tıklıyorsunuz.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Oradan Kijo'ya oyunuzu verebilirsiniz. Geldik Phoenix'e. Phoenix. Kralım at Phantom'ını. Okey. Phantom'da böyle bir asil Phantom var. Uğurluğuna bakalım. Güzel. Güzel. Altın renginde. Güzel uyuşmuş. Güzel uyuşmuş.
Onun şöyle bir hikayesi var. Ben Phantom oynayarak yüceliğe çıkmaya çalışıyordum.
Anısı ne?
Hani o zaman anladın mı hani?
Zaman daralıyor gibisinden.
Zaman ilerliyor aynen.
Aynen.
Öyle bir anısı var.
Tamam. Okey. Peki hangi ranka çıktı?
Yücelik.
Plata çıktın. Plattasın şu an.
Ha, şu an platım da öyle yüce en fazla çıktım yücelik.
Tamam. Güzel. Güzel. Fena değil bu. Vandal'ına bakalım. Oy. Champions 2000. Oy. Uğurluk güzelmiş. Uğurluk çok iyi.
Kılıç kalkan sağlam hani silah da zaten sağlam bir görüntüye sahip kaba bir silah. O yüzden kılıç kalkanı buldum.
Evet. Çok hoşuma gitti. Aynen. Bu gerçekten benim de hoşuma gitti. Fena değil. Fena değil değil de hatta çok iyi. Güzel. Uğurluğunu beğendim. Vandal'la uyumu bence güzel. Şerif'ine bakalım. Yağmacı Şerif. Uğurluğuna bakıyorum da. Uğurluğuna da bir şerif var üstüne. Yine revolver var.
Evet, çok şerefli bir insan olduğumu kastetmek istedim orada.
Pardon monsieur.
Şerifim buraya kadarmış kardeşim.
Bu şekilde de bir şerifi var Phoenix'in. Yani dize dize bunları dizmiş. Okey, bunu da attık kenara. Bir bıçağına bakalım hocam.
O nasıl bir cümleydi lan? <laughs> Dize dize bunları dize.
Tamam. <laughs> Yani kötü anlamda demedim de. Evet arkadaşlar, bu şekilde Phoenix'e de oy vermek isterseniz dediğimiz gibi linki açıklamada. Oradan oyunuzu verebilirsiniz. Geldik Harbor'a. Oy benim tehlikeli doğum. Potadan şey geçirmeye çalışıyordu. Bir daha yapsana kral.
Denizi geçirme. <laughs> Dur nasıl yaptım onu hemen.
<laughs> Denizi potadan geçiriyor çocuğu.
<laughs> Bak.
<laughs> Okey. Abi göster bakalım bize bir Phantom'ını.
İlk önce Phantom'ı vereyim. Şöyle attım ama geldi mi?
Tamam. Gelmedi abi.
Verdim.
Tamam. Okey. Phantom böyle yağmacı, üstüne de yarasa.
Yağmacı.
Bu güzel.
Şimdi yarasa. Çok uyumlu değil mi?
Evet evet, hoşuma gitti bu arada. <laughs> Oğlum siz ne yapıyorsunuz?
Çok iyi. Çok iyi.
Phoenix bir alkışlasana. Yağmacı bu şekilde. Yağmacı Phantom bu şekilde. Uğurluğunu beğendim bu arada. Yarası uğurluğu. Ben görmemiştim bu arada. İlk kez görüyorum bu uğurluğu.
O bana özel.
Hoşuma gitti. Evet, hoşuma gitti. Bunu bıraktım bir kenara. Bir Vandal'ına bakalım hocam.
Vanda.
Okey. Vandal'a bakıyoruz. Vandal'ın da şöyle bir Champions yine. Uğurluğu ne bunun?
Uğurlu kuşumsu bir şey yok.
Uğurluğu da kağıttan şey gibi değil mi?
Çok garip.
Kağıttan şey.
Aha.
Ne diyorlardı buna?
Aynen.
Aynen.
Origami.
Origami, origami. Origami aynen.
Evet. Fena değil. Güzel. Tamam.
Origami altın şeklinde.
Phoenix. Güzelmiş değil mi? Beğendiysen bir alkışla bakayım. <laughs> Okey. Vandalımız da güzel. Uğurluğu da gayet tatlı. Bu da bu şekilde. Zaten izleyicilerimiz kararını veriyor. Şerifine bakalım hocam.
Biraz geri attım.
Evet. Şerifimiz yağmacı şerif ve güzel bir tane de uğurlu var ama uğurluk ne anlama geliyor sorması ayıp olmasın.
Aslında Uğurluk Japonya'da bu Fener miydi? Öyle bir şeydi galiba. Tam bilmiyorum.
Ben bakayım mı köşeden?
Biraz garip bir uğurluk ama hoş durur diye onu taktım.
Fena değil. Uyumu fena değil.
İdare eder.
Okey. Tamam. Bunu da bıraktım. Bir de bıçağına bakalım hocam.
Bıçak VCT tam profesyonellerin kullandığı efsane bir bıçak.
Anladım.
Şöyle göstereyim. Çok güzel. Çok hoşuma gidiyor yani.
Gayet iyi. Arkadaşlar Harbor'u da kazanmasını isterseniz Harbor'a oyunuzu verebilirsiniz açıklamadaki linkten. Reyna bakalım sana şimdi. Aç bir Phantom'ını gönder bakayım. Oğlum neymiş bu yağmacı aşkı sizde de? Burluk güzelmiş bu arada.
Eyvallah.
Fena değil, fena değil.
Ben de yeni
Güzel. Yağmacının üstündeki çizgilerle güzel oturmuş. Bence fena değil. Okey. Güzel. Hoşuma gitti. Ve bir Vandal'ını görelim. Vandal'da da bir Oni var. Yine yuvarlak bir taşaklımsı bir şey. Pardon. Yani yine yuvarlak bir uğurluk var. Bu da bu şekilde. Bu daha güzel olabilirdi sanki ama fena değil. Yine güzel uymuş
Ya.
Mercek o mercek.
renkli. Evet, bu da bu şekilde arkadaşlar. Böyle ateş edeyim, ona da bakın istiyorsanız. Tamam, bir şerifine bakalım. Onu da bir değerlendirelim. Oy.
Abi ona da bir Y alırız ya.
Bu güzel. Bu güzel. Ay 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 men. Ay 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 men. Ay ay. Güzel. Bu çok iyi. Bu çok tatlı. Yüceli kurluk da güzel olmuş. Bu şekilde bir de bıçağına bakalım. Bıçağı da yağmacı. Okey.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Şimdi arkadaşlar Reyna da açıklamadaki linkte bulunuyor. Şimdi Cypher göster abi, sen göster. Phantom'ından başla. Oy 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 oy. Gönder gönder, gelmedi. Oy. Oy, gerçek profesyonel oyuncuların kullandığı Phantom. Oğlum güzelmiş. Yorunun şeyiyle gayet hoş, gayet uyumlu bir şey olmuş. Önemli olan pahalı olması değil. Önemli olan onun üzerindeki uyum. Bence gerçekten güzel olmuş. Hoşuma gitti. Evet, gayet güzel uymuş bunlar. Bunu da şuraya bıraktım. Bir de Vandal'ını görelim. Oy bebeğim, bebeğim, bebeğim Vandal takmış. Sen beni etkilemek için yaptın değil mi bunu? Şerefsiz.
Kafa sallıyor ya.
<laughs> Evet, üzerinde de bir de Radiant turluğu var. Gayet güzel. Gayet tatlı ama bence Radiant turluk takmak yerine bu renklerle daha uyumlu bir şey takabilirdin sanki. Aslında Radiant turluğun üzerindeki altınımsı şeyler bununla da uyum sağlıyor birazcık ama yine güzel duruyor. Güzel, fena değil. İzleyicilerimiz kendi yorumunu yapacak. Geldik Şerif'e. Oy, Arcane Şerif ha. Ay, üzerinde de bir maymun var renkli renkli. Oğlum bu uğurluklar ne? Ne lan bunlar?
Battle Pass.
Ve son.
Hayır, bu Arcane
Ne uğurluklar?
Ha.
izlediğinde veriyordu bu uğurlukları.
Aa evet, Arcane şeyindeki değil mi bu? Animasyonundaki o masanın üstündeki şey.
Evet. Maymunu.
Evet evet evet, Jinx'in şeyleri bu.
Raze'in Jinx'in bombası. Raze.
Evet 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 evet, gayet güzel, gayet hoş, gayet hoş. Çok iyi.
Lan ben niye yorum yapıyorum?
Adam öldü. Köpeğe sıçtı.
Çok iyi, çok iyi.
Köpeği.
Aşırı güzel.
Sıradaki.
Bak.
Lan.
Şimdi Cypher'ın bir de bıçağına bakalım arkadaşlar. Oo, benim en sevdiğim bıçaklardan birisi bu arada. Fatih Kılıcı. Valorant'ın ilk setlerinden birisinin bıçağı ve gayet de güzel bir bıçak. Arkadaşlar oyunuz Cypher'a ise dediğimiz gibi link açıklamada. Gekko'ya geldik. Gekko çıkar kral, koy masaya bakalım.
Önce bir açıklama yapayım. LPG Phantom'um var. Oyuna gelen arkadaşlarım için.
Senin başka skinin yok mu?
Yok.
Harbi mi?
Oyunda ne kullanıyorsam onlarla geldim.
Vallahi mı?
Vallahi.
Aga be. Yani sen Battle Pass mi kullanıyorsun hep?
Bir tane de Vandal'ım var, bu var.
Bir şey değil mi? Ama erkek gibi güzel bir uyum ha. Bence uyumu fena değil. Bence uyumu gerçekten güzel. Hoş, uğurluk çok iyi. Oğlum önemli olan Battle Pass falan kullanmak değil. Önemli olan parası olup olmamak değil. Önemli olan zevk arkadaşlar. Zevk meselesi bunlar. Gayet güzel bence.
Gaza geldim abi, başımı yırtacağım şimdi bak.
Benim hoşuma gitti. Benim hoşuma gitti. Gayet iyi, gayet iyi. Sevdim ben bunu. Bunu bıraktık buraya. Vandal'ını gönder. Aha, Vandal'ında guluk guluk Vandal, uğurluğu da gayet iyi.
Bence renk uyumu var.
Renk uyumu da güzel. Evet. Evet. <laughs> Renk uyumu çok iyi. Evet.
Ulan niye hep aynı adam?
<laughs>
Annem ne çektim ya.
Arkadaşlar Vandal'ımız da bu şekilde, demir uğurlukla fena değil. Şimdi bir şerifini gönder bakalım. Okey, şerifimiz de böyle. Bu da Jet'in şerifiydi galiba ya Sova'nın mıydı?
Jet'in. Bir üstünde de Jet'in kılçık var bu arada, roket atarı söyleyeyim.
Jet'in. Oo, güzel. Oğlum burluklar ne kadar güzel lan. Güzelmiş. Harbiden güzelmiş. Tamam. Bunu da beğendik abi. Son kararı izleyicilerimiz verecek. Şimdi bir de bıçağına bakalım. Bıçağında da bir F bas. O da Battle Pass bıçağı. Okey. Tamamdır. Teşekkürler Gekko. Yoru buyur abi. Okey. Fent. Oo, yılan.
Yine bana dönme. Bana dönme.
Güzel. Güzel.
Bana dönme.
<laughs> Okey. Phantom'ımız bu şekilde. Güzel bir yılan var üstünde. Hatta şuna bir Y yaptığımızda rengi değişip yeşil oluyor mu bunun? Nasıl değişiyordu onun rengi?
Koştukça oluyor galiba. Koş bakayım abi arkada.
Abi o nasıl olsun ya?
O RGX'te.
Evet. Okey, yani içi yeşil olsaydı yılanın gözünün rengiyle çok güzel olurdu demiştim. Bu renkte mesela ben bu uğurluğu hoşuma gitti. Gayet tatlı olmuş. Güzel düşünülmüş bir uğurluk. Vandal'ına geçelim bro. İyon Vandal ve yanında da İyon köpek. Bu İyon setinin köpeği uğurluğu değil mi zaten direkt?
Hayır.
Hayır mı?
Başka
İyon sotu drone
Oo.
Battle galiba.
drone.
Battle
Oğlum öyleyse çok güzel oymuş bu arada.
İyon sotunda drone var.
Ben çok beğendim. Eğer öyleyse gerçekten güzel. Çok iyi. Tamam. Bu arada ben İyon setini çok beğeniyorum ya. Aşırı seviyorum İyon Vandal'ı.
Gayet iyi.
Ya.
<laughs> Okey, geldik Şerif'e kral, buyur. Şerifimiz bu şekilde. Bu Battle Pass ya da karakter skin olması lazım. Yanlış hatırlamıyorum. Ay, Yoru'nun. Yoru kontratının. Evet, Yoru kontratının. Uğurluğu da fena değil. Bu uğurluk ne? Drone mu bu?
Abi Battle Pass'te biraz rastgele bir uğurluk taktım öyle uyuşuyor diye.
Evet, gayet güzel. Renkleri fena değil. Tamam. Şerifimiz de bu şekildeydi. Geldik bıçağına. Bir bıçağına bakalım kral.
Birini gördüm.
Yoru da bu şekilde arkadaşlar. Oylamanız yine açıklamadaki linkten yapabilirsiniz. Sova'ya geldik. Sova buyur.
Abi bir tane hikaye anlatacağım abi sana.
Buyur Yorucum.
Burada bir tane iyon var, görüyorsun değil mi?
Evet, görüyorum.
İyon üstünde robot falan filan yani tamam. Bak bu da beyaz. Spektrum.
Evet.
Tamam mı?
Evet.
Benim elimde yağmacı bıçak var, kırmızı takılı. Görüyorsun, görmüyor musun?
Evet.
Tamam.
Evet, görüyorum.
Beyazı ve siyahın savaşı. Ve Spectre.
Tamam.
Evet.
Felix alkışlasana.
Ben alkışlıyorum.
Felix alkışla. <laughs> Geldik Sova'ya. Sova buyur kral. Oo, Phantom'da Oni var. Üstünde de bir jet var. Phantom'ın mavileriyle Jet'in mavileri gayet güzel uyuşuyor. Beyazları da beyazlarına denk geliyor. Sarısı da Jet'in yüzüne denk geliyor. Gayet güzel. Hoş bir seçenek. Güzel. Güzel. Gayet iyi. Bence güzel. Bence güzel. <laughs> Geldik abi Sova'nın Vandal'ına. Buyur Sova'cığım. Oy. Tatlı, tatlı, güzel uyum. İmmortulluk ve ağaç vandal. Gaia'nın vandalı gayet güzel bence. Gayet güzel bir uyum. Renkleri de tatlı. Bir de F basalım buna. Şu şekilde bir inceleyelim. Tamam. Yorumu zaten izleyicilerimiz yapacak. Bunu da buraya bıraktım. Geldik Şerif'e. Şerif de bu mu? Oo, Şerif'imiz de bu şekilde. Kardan adam ve yeni yılan Şerif. Güzel. Gayet hoş, gayet tatlı. Bence fena değil.
Bak gene geldi sıra bana.
Okey, gayet iyi.
Tamam.
Geldik en son olarak da bıçak skin'e.
Her şeyi bir de beyaz sarı diye asil karambit taktım.
Evet, fena değil. Gayet iyi. Sovamız da bu şekildeydi. Geldik jetimize. Jet buyur abi. Phantom'la başlayabilirsin. Arkadaşlar Jet böyle bir iyon Phantom yapmış. Çok... Oğlum bu uğurluğun hikayesi ne peki Hasan?
Onu beni kandırdılar, güzel duruyor dediler ya. Kim dedi lan onu?
Ya kral.
Kim dedi
Yani
Temiz kalpli
lan onu?
kral <laughs> saf çocuk ya.
inanmış.
Yani bir göz var, oran var, orantı var. <laughs>
Vurma, özür dilerim, kötü skin taktığım için ya.
Tamam, bunu da atlıyoruz. Okey, Vandal'ına geçtik. <laughs> Ya kandırdılar diyor beni, acıdım ya çocuğa. Geldik yağmacı Vandal'a. Şöyle bir yağmacı Vandal beyaz renkte ve jetin uğurluğuyla.
Birini gördüm.
Ya <laughs> yine mi ya?
Geçin. Ya peki burada seni kim kandırdı?
Ben kendimi kandırdım galiba. O güzel duruyor bence.
Ya fena değil, fena değil. Evet, gayet iyi, gayet iyi. Tatlı bence de. Tamam, bu şekilde izleyicilerimiz zaten yorumlarını yapacaklar. Bir de Şerif'e geldik abi. Şerif yağmacı mı? Oğlum niye elmas uğurluk?
Elmasım çünkü.
<laughs> Mantıklı. Gayet iyi bir açıklama.
Yemin ediyorum bir de biz arkadaşlar bir 10-15 dakika oturduk, Hazen'in dizmesini bekledik, biliyor musunuz? Herkes direkt dizdi, Hazen böyle yarım saat falan düşündü. Bula bula bunu mu buldun ya?
3 tane elmas uğurluğum vardı, birisini taktım. O üç arasında seçim yaptım.
Bir de bıçağına bakalım. Bıçağı da asil karambit. Okey. Bir F bas abi. Bir kendini bir göster bakalım. Seni a**ayım. Zix.
Bak sana bir şaka yapayım mı? Bak bak sana bir şaka yapacağım, bir dakika.
Yap yap.
Bak. Yapamadım, dur.
Giremez ki oradan abi.
Ya beceriksiz ya.
Smoke at bari abi. Abi smoke at bari en azından.
Phoenix bir alkışlar mısın?
Vallahi helal olsun.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bence gayet güzel, eğlenceli bir video oldu. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.